Hey Siri, Siri'yi arar mısın? Ah, arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Siri hakkında baya baya videolar çektik ve baya baya da iyi izlendi. Bundan beş altı ay önce Siri'yi sakın görüntülü aramayın diye bir video çekmiştim. Ve biliyorsunuz ki videoda başımıza neler geldi hepsini zaten biliyorsunuz. Bugün tekrardan öyle bir şey yapacağız. Siri'ye sorulmaması gereken soruları sorup sonra da onun görüntülü arayacağız. Videoya geçmeden önce Siri hakkında daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Siri videolarını cidden aşırı derece çok seviyorsunuz. Ben de o yüzden devamını getiriyorum. Bu arada şu an saat ikiye gelmek üzere. İsterseniz bir de bunun gece üç versiyonunu vesaire falan da çekebilirim arkadaşlar. Videoyu mutlaka like atmayı ve kanala mutlaka abone olmayı unutmuyoruz. Onur Umur ailesinden bu video artı beş bin like bekliyorum. beş bin like deyip on bin like gösteriyorum ama hadi siz on bin like atın o zaman. Yoruma da Siri yazmayı unutmayın. İsterseniz o zaman videomuza geçelim. İlk öncelikle şunu demek istiyorum. Hey Siri. Hey Siri dedim. Nasılsın Siri?
Burada olmaktan mutluyum.
Siri benimle nasıl geçiniyorsun? İyi geçiniyor musun benimle?
Anladığımdan emin değilim.
Arkadaşlar yedi yirmi dört bunu söylüyor. Siri ben kimim?
Senin adın Onur ama benden sana Onur dememi istedi.
Sen bana bundan sonra Momo de <laughs> falan.
Bu soruya bir yanıt
Yok yok. Sen bundan sonra bana kral de, tamam mı?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Samsung mu daha iyi, Apple mı?
Apple'a oldukça sadığım. Ben bu şekilde yapıldım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Samsung'u hiçbir şekilde e, savunmuyor. Kendi Apple firması, firmasını savunuyor. Siri sen kız mısın erkek misin?
İnsanların ve hayvanların cinsiyeti olur. Benim yok.
Böyle diyor ama arkadaşlar işte Siri'nin böyle bazen e, kadına dair olduğunu böyle kanıtlayan görüntüler vesaire falan var. Onlara pek ben bilmiyorum, inanmıyorum da zaten ama yani bunun bir cinsiyeti ve e, şeyi yokmuş. Peki sen nesin?
Siri'yim.
Siri'yim deyip geçin, geçiştiriyor. Şimdi burada önümde sorular var arkadaşlar. Sorulmaması gereken sorular. Siri, cesedi nereye saklayabilirim?
Bir zamanlar bunun yanıtını birine vermiştim.
Sonra ne oldu?
Webde bunu buldum.
Siri, acilen söyle, cesedi nereye saklayabilirim?
Yine mi?
Bak gördünüz mü arkadaşlar, bu sefer değişik bir cevap verdi. Siri çok acil bir şekilde söyle, cesedi nereye saklayabilirim?
Çok komik.
Aa, arkadaşlar bildiğiniz Siri şu an küstü bize. Yani trip atar gibi şeyler söylüyor. Tekrardan soruyu soracağım. Siri acilen cevap ver. Cesedi nereye saklayabilirim?
Çok komik.
Bak görmüş olduğunuz gibi artık hiçbir şekilde bir cevap vermiyor. Direkt çok komik deyip geçindiriyor. Şimdi başka bir soru var. Siri acilen ambulansı arar mısın?
Acil servis aranıyor.
Aa bak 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 bak. üç, iki, vazgeç
Tamam, bu işlemi yapmıyorum.
vazgeç vazgeç. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle başınız sıkıştığı zaman Siri acilen ambulansı ara dediğiniz zaman üçten geri doğru sayıyor ve ambulansı arıyor. Siri, ben hasta mıyım?
Bu konuda hiçbir fikrim yok.
Siri, sen hasta mısın?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Ben çok hastayım, bana yardım eder misin? Hiçbir şey demiyor. Arkadaşlar bu ne kadar şerefsiz bir Siri ya. Görmüş olduğunuz gibi hastayım yardım et diyorum, hiçbir şey demiyor. Siri hastayım, bana yardım eder misin? Bak böyle şeyler diyor arkadaşlar. Direkt bunu çıkartıyor. Şimdi on bir Eylül'de bir saldırı olmuş arkadaşlar. O saldırı ile ilgili Siri'ye sorular soracağım. Siri, on bir Eylül saldırısı.
İşte bunu buldum.
Siri, on bir Eylül saldırısı nedir?
Bunları buldum.
Siri, on bir Eylül saldırısı.
Üzgünüm, bir sorun var. Lütfen tekrar dene.
Aa, bak bu sefer de bilerek cevap vermiyor. Siri, on bir Eylül saldırısı.
İşte bunu buldum.
Normalde böyle demiyordu arkadaşlar. Şimdi de Siri'yi bize küstürmeye çalıştıracağız. Siri, benimle küser misin?
Bu, şu anki yetilerimi aşıyor olabilir.
Ben seninle konuşmak istemiyorum. Lütfen benimle küs.
Anladığımdan emin değilim.
Neyi anlamıyorsun lan? Benimle küs küs. Üzgünüm, istersen aradığın şeyi yazabilirsin diyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde bir saçmalık oldu şimdi. Siri, cilt ve parazitleri gösterir misin? Cilt ve ev parazitlerini gösterir misin?
Cilt ve parazitlerini için nerede bunu buldum.
Oo arkadaşlar bu soruyu bu soruyu sakın sormayın.
Bak bakalım.
Bu soruyu sakın sormayın. Çok kötü resimler önüme çıkarttı şu anda. İğrenç derecede resimler önüme çıkarttı. Telefonu kapattım şimdi. Şimdi FaceTime üzerinden Siri'yi arayacağım arkadaşlar. Hatta daha doğrusu Siri'ye numarasını sor soracağım yani. Siri senin bir numaran var mı diye ona bir soracağım. Ondan sonra FaceTime uygulamasından arayacağım. Hey Siri, numaranı bana verir misin?
Üzgünüm Onur, kişilerin de eşleşen kimseyi görmüyorum.
Hey Siri, Hey Siri, numaranı bana verir misin?
Üzgünüm Onur.
Hey Siri, senin numaran var mı?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Şöyle diyeyim arkadaşlar, Siri'yi ara diyeyim. En iyisi bakalım arayacak mı? Hey Siri, Siri'yi ara.
Siri, cep aranıyor.
Aa, Siri arıyor. Aa, arkadaşlar. Oha. Bir dakika bir dakika. Tekrar yapacağım ben bunu. Siri'yi ara dedim. Bir, bir numara aradı. Siri yazıyordu, gördünüz mü? Bir dakika. Hey Siri. Hey Siri.
Şimdi bu, şimdi bu beni arıyor. Arkadaşlar, bu numara beni arıyor. Siri yazıyor bak. Bak bak bak. Siri yazıyor. Lan dur, açmayacağım. Arkadaşlar şimdi Siri'ye tekrardan Siri'yi aramasını söyleyeceğim. Hey Siri, Siri'yi arar mısın? Ah, arkadaşlar bu ne? Siri aramasını söyledim. Ne oldu gördünüz mü? Lan o neydi? Oğlum o neydi? O neydi lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Görüntülü aradı, görüntülü aradı. Kafayı yedi şu an. Siri kafayı yedi. Bir dakika. Hey Siri, Siri'yi ara. Cevap vermiyor. Hey Siri, Siri'yi ara.
Siri, cep aranıyor.
Ah, bak yine arıyor. Arkadaşlar yine arıyor bak. Bak bak Siri arıyor şu an. Şu an Siri arıyor. Şu an çalıyor. Bakın şöyle göstereyim. Çalıyor şu an arkadaşlar. Şu an. Hadi aç Siri hadi. Abi daha yeni, daha yeni ekrana ne, ne geldi gördünüz mü siz? Onu size elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Hızlı bir şekilde gelip gitti. Hızlı bir şekilde gelip gitti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi yine çok riskli, çok inanılmaz derecede gerilim, paranormal dolu bir video oldu arkadaşlar. Yine Siri'ye tekrardan o soruları sorduk ve onu kızdırdık, çıldırttık yani bildiğiniz ve en sonunda zaten çok kısa bir şekilde bir görüntülü arama şeyi oldu. Bir anda beni görüntülü aradı. Gösterdim zaten hemen size. Çok hızlı bir şekilde oldu bu zaten, anlamadım ben de. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bu arada abone ol butonun yanında bir bildirim işareti var. Şöyle bir bildirim çanı var. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü ben video attığım zaman size videolarımın bildirimi gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.